A'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Kim diyor benim zikrimden, benim ibadetimden, benim dinimden yüz çevirirse fe inne lehu maişeten danka. O kimse için sıkıcı bir hayat, yavan bir hayat ve cehennem hayatı. Her şey yanındadır. Her şeyden yararlanabiliyor, her şeyi kullanabiliyor. İstediğini yiyip içebiliyor, istediğini giyebiliyor, istediğini alabiliyor, istediği yere gidebiliyor. Ama hayatı zehir bir hayattır. Yavan bir hayattır. Niçin? İmandan yoksun olduğu için. Niçin? İbadetten uzak olduğu için. Niçin? Allah'a kulluk yapmadığı için. فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. En güzel arabalara binse de, en güzel yerlerde otursa da, en güzel nefis olan, leziz olan yemekleri yese de o insan huzursuzdur. O insan yavan bir hayat yaşamaktadır. O insan gerçekten korku içindedir. Niçin? Manevi bakımından iflas etmiştir. Fakirdir. Tam bir şekilde Allah'a inanmamıştır veya Allah'a kulluk yapmamaktadır. Ondan dolayı. Ve inne lehu maişeten danka ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. O kafir olan kimseyi, Allah'ın dininden yüz çeviren, ibadet etmeyen, kulluk yapmayan kimseler için Allahu Teala ne buyuruyor? Ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kıyamet günü o kafir olan kimseyi ama olarak, kör olarak haşrederiz diyor. Kör olarak diriltiriz diyor. O kör olarak kafir diriltildiği zaman şöyle diyecek: Kâle Rabbi lima haşerteni a'ma. Ey Allah'ım, niçin beni kör olarak dirilttin? Kâle kezâlike etetke âyâtunâ fenesîtehâ ve kezâlikel yevme tunsâ. Sen dünyadayken dinimden, emirlerimden, ibadetimden yüz çevirdin ve bundan dolayı da şimdi sen cehennemde bırakılacaksın. Orada cezalandırılacaksın. وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Ve insanoğlu aynı şekilde herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda, herhangi bir kimse Allah'ın dininden yüz çevirirse Allah Celle Celaluhu o kimsenin hayatını zehir edecektir. O kimse için dar bir hayat vardır, yavan bir hayat vardır ve kıyamet günü kör olarak haşredilecektir, diriltilecektir.